ما حدا أحلى أنت جاسوس؟
أنا لا أحد.
Yürü.
Yüzbaşım, şu anda tek ve en acil göreviniz Çiğdem Ülgen'i oradan çıkarmak. Operasyon iptal. Tekrar ediyorum, operasyon iptal.
Emredersiniz komutanım.
O çocuğu sağ salim oradan çıkarın. Ne pahasına olursa olsun Çiğdem'i oradan çıkarın, anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Komutanım, çiftliğin arkasında da bir yol var.
Kaç kişi saydınız?
20 kişi var komutanım. Hepsi terörist.
Anladım Bayram. Geç sen.
Emredersiniz komutanım.
Bozok baba, ne yapıyorsak bu gece yapmamız lazım. Yarın çok geç olabilir.
Yarın çok geç olacak. Yarın çok geç olacak.
Ayağa kalk.
Kimsin sen?
Hiç kimse.
Bunlar ne peki? Pazar yerinde gezen bir kadının üzerinde bunların ne işi var? Buradan kurtulamazsın. Sorularıma cevap ver. Seni buralarda hiç görmemiştim. Senin gibi güzelini böyle hiç görmemiştim.
Geç. Geç. Kalk. Geç şuraya. Sakın bir hamle yapma.
Askersin sen.
Evet. Askerim. Hem de Türk askeriyim. Köpeklerine söyle geri çekilsinler. Köpeklerine söyle geri çekilsinler dedim. Hemen.
Geri çekilin. Beni dışarıda bekleyin hepiniz.
Sakın kıpırdama. Kılıç. Kılıç bir. Duyuyor musun? Kılıç, kılıç bir. Duyuyor musun beni?
Kız aslan yüreğimi yedin sen be. Helal sana be.
Şişt, Bozkurt sessiz.
Kılıç cevap ver.
Teğmenim, iyi misin?
Komutanım, Verit'i aldım. Ama buradan çıkmam için yardıma ihtiyacım var. Tekrar ediyorum komutanım. Verit'i aldım. Ama buradan çıkmam için yardıma ihtiyacım var.
Anlaşıldı Teğmenim, bak biz geliyoruz yanına, tamam mı? Çiğdem,
Komutanım.
kendini riske atacak hiçbir şey yapma, olur mu? Biz hemen yanında olacağız.
Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı.
Kılıç, gidiyoruz.
Kalk. Yürü. Aç kapıyı. Nasıl şerefsiz yürü. Geri çekilin. Geri.
Haydar, senin çocukları al arka tarafına.
Anlaşıldı babalar.
Beyler gidiyoruz.
Yürü lan! Yürü! Yürü dedim. Geri çekilin. Yoksa bu şerefsizin beynini dağıtırım. Geri çekilin dedim.
Kürşat.
Şimdi! Kadın!
Çiğdem! Çiğdem!
Çiğdem! Çiğdem! Çiğdem! Ay! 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 Ay!
Hop. İş tamamdır ya. Ne demiş Serdar Üsteğmen tam olarak?
Kaan Yüzbaşı ile Aslı Hanım bizi kahvaltıya çağırmışlar.
Ve?
Ve mi? Ne ve lan?
Arkadaş bizi davet etti mi diye soruyorum. Allah Allah ya. Gidip kapıda kalmayalım, bu kadar süslendik şimdi.
Yani ben öyle yorumladım.
Sen öyle yorumladın.
Bence de öyle komutanım. Bu açıkça bir davet.
Ya beyler, adam çağırmış işte. Ne yapsın koskoca komutan? Yalvaracak mı size bir de? Gidiyoruz. Hazırlanın.
Ya ben ne bileyim ayıp olur mu diye şey ettiriyorum yani.
Komutanım, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Komutanım.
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 Ayıp olur mu?
Yani şimdi davete gitmemek çok ayıp.
Ayıp işte.
Çok kaba bir hareket olur. Özellikle komutanın davetine gitmemek çok kaba bir hareket. Büyük hayvanlık olur. Gidelim. Gidelim, kaba olur. Kılıç, son hazırlıklarımızı yapalım.
Biz kime süsleniyoruz ya?
Şey işte, kime?
Neyse.
Kime süsleniyorsun İlyas?
Neyse komutanım, hadi gidelim.
Komutanım süslenmek lazım.
Dur dur.
Abi ne oluyor ya? Burası değil mi?
Kaptan, geri al be. Hadi be. Heh, az geri al.
Niye geri alıyor ya? Dur abi dur, abi dur tamam, tamam. Allah Allah, iner misin Serdar?
Ben hiç aç değilim ki. Kahvaltı da yapmam ben zaten, sevmem.
Ne yok ya, yürü. Serdar. <laughs> Günaydın, ne yapıyorsunuz? Ay. İyi misin ya? Ay. Merhaba.
Geçmiş olsun.
Hadi girelim içeri. Hadi Serdar. Ya yürüsene sen, niye böyle yapıyorsun?
Ben bakarım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba abi.
Çıkarma lütfen. Gel.
Gel kardeşim. Ne haber? İyi kardeşim, iyi geç.
Merhaba. Merhaba abicim. Abicim. Merhaba. Hoş geldin. Misafirliğe geldim. Hoş geldin.
Rahatınıza bakın.
Niye geldin?
Nereye?
Buraya.
Yenge Kürşat'la çağırınca ben de öyle sandım.
Ne sandın?
İşte tim olarak buraya davetliyiz sandım.
Pardon.
Bandana. Hı. Bombacıyla keskin nişancıyı da getirseydin. Kahvaltıya böyle mi gelinir lan?
İşte hepsi geliyor zaten onlar da.
Ne diyorsun lan sen? Yıldız. Yıldız. Serdar.
Kaan komutanım.
Bana bak. Eveleyip geveleme senin canını okurum. Yıldız ne alaka, niye burada?
Ha, o Yıldız mı? Bizim Yıldız. Abi ben köşeye dönüyordum, bununla karşılaştık biz. Dedim nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun Yıldız? İyiyim dedi, hastaneye gidiyormuş. Akıl bir karış havada. Bugün pazar. Ne hastanesi dedim. Dedim bak o bugün pazar günü dedim. Ha öyle mi dedi. Sen ne yapıyorsun dedi. Dedim Kaan yengemle, yani Kaan komutanımla Aslı yengem kahvaltı veriyorlarmış. Timce bizi davet ettiler. Öyle sanmıştım ben. Dedim sen de gelsene, bir deri bir kemik kalmışsın. Bu ne abi? Bu kahvaltı etmiyor, ben sana söyleyeyim. Şunu.
Bana bak. Seni üst kata çıkartırım. Eşek sudan gelene kadar döverim.
E hadi ama soğudu her şey.
Yenge.
Ya buna baksana, ipini koparan geliyor.
Aa çok ayıp ama.
Ya kızım bir tek benim pazarım var, bilmiyor musun? Al işte buyur.
Aa hoş geldiniz. Buyurun.
Saygılar yenge.
Buyurun. Ne iyi ettiniz geldiğinizde. Buyurun lütfen.
Merhaba. Teşekkürler.
Merhaba.
Teşekkürler. Ne güzel kokuyor.
Yengeciğim merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Zeytinler yemlik mi? Merhaba. Şöyle bırakayım.
Kaan'cığım şunu da alır mısın lütfen? Oturun lütfen, rahatınıza bakın. Buyurun lütfen, oturun.
Yemlik mi? 10 numara.
Ay.
Benim ekmek falan almam lazım ya. Bu kadar adam ne yiyecek abi? İçim şişti ya. Yani yemin ediyorum içim şişti, yemin ediyorum.
Lan ev ev değil, Karacabey'e ara pansiyon ya. Anasını satayım.
Komutanım vallahi. <clears throat> Sonra Serdar Üsteğmen tabii kredi kartını uzattı. Kız böyle 1800 TL deyince komutanım, Serdar Üsteğmen'in suratını görmeniz lazım.
<laughs> Komutanım böyle bir ileri gitti geldi, az kalsın bayılıyordu, son anda toparladık gerçekten. Görmeniz lazımdı.
Ulan var ya, sizden korkulur yemin ederim. Ama iyi yapmışsınız.
Hakikaten Serdar komutan nerede? İlyas, takipte misin canım kardeşim?
Evet komutanım. Mutfağa yardıma gitti.
Evet.
Buradakiler de bitmişti, iyi oldu.
Serdar anne, yemekler nerede oğlum?
Patlayın değil mi? Geliyor, az kaldı.
Çiğdem ama sen yormasaydın kendini, biz yapardık.
Aynen ya, bak uzun süre ayakta durmak senin için riskli. Git otur bence.
Ya ben iyiyim gerçekten, sağ olun. Böyle daha iyi.
Evet, son sucuk. Maalesef başka kalmadı.
Tamam Kubilay, ver.
Bravo.
Oh çok şükür ya. Vallahi eğer bunlar her yerde böyleyse Allah ordumuzun yardımcısı olsun ya. Bu nedir böyle? Doyamadılar anacığım, doyamadılar ya. Şaştım kaldım vallahi.
Evet öyle. Görüyorsun nelerle uğraşıyoruz.
Ya Serdar sen içeriye gitsene. Niye duruyorsun? Biz yaparız.
Kızım içeri giriyorum trip trip tip tip bakıyor bana ters ters. Yok yani burası güzel, güvenli. Ben burada kalayım.
Aslı, vallahi sen de iyi pratik yaptın ha. Hemen hemen bütün tim burada.
Hiç sorma. Ama iyi oldu ya, toplandık böyle. Keyifli bence. Güzel oldu.
Ellerine sağlık.
Hakikaten kim eksik ya?
Ya arkadaş. Yaptığımız işe bak ya. Erzurumlu Bayat'ın haline bak. Kimse görmesin inşallah ya. Vallahi rezil olacağız ha. Ana komutanım.
Hayırdır Bayram Baba, temizlik günü mü? Yalnız bak bu temizlikte kafaya böyle allı güllü bir yazma iyi gider Bayram.
Ya sorma komutanım ya. Ya bizim Muhatçı hamile ya. Ondan dolayı bütün işleri bana kilitliyor. Vallahi bak. Komutanım sen hangi rüzgar attı buraya? Ya gel içeri girek çay içek. Vallahi bak çay da hazır.
Sağ ol baba Erenler, o vazifeyi yaptım ben.
Ya olmaz öyle komutanım. Buraya kadar gelmişsin. Çay hazır diyorum ya.
Ya yok, bir ev arıyorum da arka sokakta bir emlakçıyla görüştüm.
He.
Gelmişken de sen de Bozok Baba'ya bir uğrayayım dedim.
Ha bozuk evde yok. Ama ben emlakçıyla falan konuşurum komutanım. Konu komşuya da haber salarım. O işini hallederek sen merak etme hiç. Ya komutanım gel çayı çek de ben de şu temizlik işinden kurtulmuş olayım ya. Hadi vallahi bak.
Yok yok, sen vazifende kal Bayram Bayat, böyle iyi. Bozok Baba nerede?
Komutanım bozuk sözlendi ya. Eve geldiğinde bağlasan durmuyor artık. Anında Abbas.
Anlaşıldı.
Bayram, Bayram. Bak orada rafın kenarında Arap sabunu olacaktı canım. Hadi onu da getiriver bize.
Dikkat!
Hadi canım.
Komutan içeride. <laughs> Bayram yalnız bak, bu yazma işini sen bir düşün bence. Çiçekli bordo. Bordo yazmalı Bayram. Allı güllü böyle.
Ya komutanım sen de yapma bari ya. Ya Hatice rezil ettin beni ya. Vallahi bak komutanıma rezil ettik. Ayıptır ya. Erkek adamım ben ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.